Herkese merhabalar, herkese selamlar. YouTube Üniversitesi'ndesiniz. Değerli siyaset bilimi dostları, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Siyasetname dizimizde, serimizde siyaset bilimcileri konuşturmayı, siyaset felsefecilerini dinlemeye, kulak vermeye devam ediyoruz. 17. yüzyıl aydınlanma düşünürlerinin ardından ki Hobbes ve Locke'la sembolize edilen bu dönem özellikle devletin, yani insanlık tarihinin en eski siyasal organizasyonu olarak devletin ortaya çıkışı ve gerekliliği ile ilgili konuları tartışan bir dönemde 17. yüzyıl. Dolayısıyla toplum sözleşmesi kuramı üzerinden yapılan bu tartışmalarla artık monarşiler kurulmaya başlandı. Ve bu monarşilerin 1689'da İngiliz Muhteşem Devrimi ile anayasal bir monarşiye evrildiğini görüyoruz. Yani aslında 18. yüzyıla doğru geldiğimizde yavaş yavaş monarşilerin de bir takım komplikasyonları beraberinde taşıdığı, bunun anayasal monarşiye dönüşmesi gerektiği, yani gücün sınırlanması gerektiği konusu yavaş yavaş gündeme gelmeye başlamıştı. İşte 18. yüzyıl aydınlanma düşünürleri bu anlamda gerek Jean-Jacques Rousseau, gerek bugün ele alacağımız Montesquieu ve Voltaire olsun. Bunlar 18. yüzyılda devletin varlığı, gerekliliği ve kim tarafından yönetildiğinden ziyade işlevleri konusunda veya bireylerin hak ve özgürlüklerini, yönetilenlerin hak ve özgürlüklerini tehdit edip etmediği noktasında bir takım düşünceler geliştirmeye başlamışlardı. Ve 18. yüzyıl bu anlamda bir taraftan bilimsel buluşlarla, keşiflerle monarşinin gücünün tartışılmaya başlandığı ve bunun yanında hem kilisenin hem aristokrasinin, yani ruhban sınıfının yanında aristokrasinin de monarşilerle birlikte tartışıldığı ve nasıl bir güçler dengesi oluşturulabileceği hususunda bir takım görüşlerin ortaya konduğu bir dönem olmuştur 18. yüzyıl. Bu anlamda Jean-Jacques Rousseau gücün monarşilerden, yani hükümdardan, kraldan halka, vatandaşa devredilmesi Savunurken bunu ki radikal bir biçimde bunu o dönem şartları içerisinde bunu öne sürerken Voltaire diğer taraftan kilisenin iktidarın paylaşımı anlamında tamamen devre dışı kalması gerektiği hususunda özellikle edebi eserleriyle konuyu irdeliyordu. Bugünkü konumuz olan aydınlanma düşünürleri içerisinde önemli bir yeri olan Montesquieu'ya gelince, Montesquieu artık devletin fonksiyonları üzerine yoğunlaşmıştı ve devletin, monarşinin bir despotizme, diktatörlüğe dönüşmemesi için nasıl bir formül üretilebilir, ortaya konabilir, bu konulara kafa yormaya başlamıştı. Montesquieu'nun bu anlamda monarşinin despotizme dönüşme ihtimali, riski bakımındaki önerisi kuvvetler ayrılığı kuramıdır değerli siyaset bilimi dostları ve bu anlamda kuvvetler ayrılığı kuramının babası olarak bilinir Montesquieu ve bu şekilde yasama, yürütme ve yargı erkleri arasında herkesin kendi işini yapmak suretiyle bir bütünlük arz edeceğini, bir bütünlük teşkil edeceğini ve devletin fonksiyonlarını yerine getirebileceğini savunmaktadır. İşte bu görüşleriyle özellikle kuvvetler ayrılığı kuramını ortaya atmasıyla öne çıkan Montesquieu'nun hayatına, yaşadığı, doğduğu ortama, yaşadığı, geliştiği ortama ve önemli eserleri nelerdir? Bunları kısaca ele alalım. Hadi buyurun, Montesquieu'yu ele aldığımız yolculuğumuza devam ediyoruz. 1689-1755 yılları arasında yaşayan Montesquieu, Charles Louis de Secondat adıyla Fransa'nın Bordeaux kentinde doğdu ve amcasının 1716'da ölümüyle beraber Baron de Montesquieu unvanını aldı. Bordeaux'da hukuk okuyan Montesquieu asıl şansını evliliğiyle 1715'te yaptığı evlilikle kazandı. Burada elde ettiği büyük bir drahmayla ve buna ilaveten kazandığı mirasla hicvi nitelikteki Pers mektupları ile başlamak suretiyle edebi kariyerine odaklanma imkanı bulmuş oldu. Montesquieu 1728'de Paris Akademisi'ne seçildi ve İtalya, Macaristan, Türkiye ve İngiltere içeren bir dizi seyahate çıktı. 1731'de Bordeaux'ya dönüşünden sonra Roma İmparatorluğu'nun tarihi ve sonrasında 1748'de isimsiz olarak yayınlanacak olan şaheser niteliğindeki Kanunların Ruhu üzerinde çalışmıştır.
Montesquieu Avrupa'nın diğer bölümlerinde büyük övgüler almasına karşın özellikle İngiltere'de görüşleri Fransa'da düşmanca karşılanmıştır. Montesquieu nihayetinde 1755'te ateşli bir hastalık sonucu vefat etmiştir. Önemli eserleri olarak Montesquieu'nun 3 eserden bahsedilebilir. 1721'de yazdığı Pers Mektupları, 1734'te yazdığı Romalıların Büyüklüğü ve Çöküşünün Sebepleri Üzerine Düşünceler ve üçüncü olarak ise bir şaheser olan 1748 tarihli Kanunların Ruhu olarak Montesquieu'nun önemli eserlerini ifade edebiliriz. 17. ve 18. yüzyıl aydınlanma düşünürleri daha çok devleti kimin ele geçireceğinden bahsederken, bunun üzerinde dururken Montesquieu bundan ziyade monarşilerin, hükümdarların anayasal bir denge mekanizmasıyla sınırlanması gerektiği üzerinde, yani despotizme karşı bir formül geliştirilmesi gereği üzerinde duruyordu. Bu bağlamda Montesquieu'nun öne çıkardığı formül ise kuvvetler ayrılığıdır. Kuvvetler ayrılığı bu anlamda vatandaşların özgürlüğüne yönelik yegane tehdit olan monarşilere karşı bir sihirli değnek olarak Montesquieu tarafından ifade edilmiştir. Burada hem monarşilerin hem de cumhuriyetlerin bu despotizm riskine karşı kuvvetler ayrılığını ne yapar? Montesquieu bir çözüm olarak sunar. Evet, burada yasamadan kastımız, yasama gücünden kastımız yasaların kabul edilmesi, feshi ve değiştirilmesinden sorumlu güç, erk olarak belirlenmiştir. Yürütme gücü ise yasaların yönetiminden ve uygulanmasından sorumlu yasama gücü olarak ifade edilebilir. Yargı erki ise yasaların yorumlanması ve bunların uygulanmasından sorumlu erk olarak ifade edilmiştir Montesquieu'nun yaklaşımları çerçevesinde. Hükümetin gücünün farklı organlar arasında bazen trias politika olarak da değinilen bu farklılık aslında yeni bir şey değildi. Eski Yunan'da ve Romalılarda da benzer fikirler vardı. Ancak Montesquieu'nun yenilikçi yönü bu güçleri uygulamak için ayrı organları savunmasında yatmaktaydı.
Bu bir denge oluşturarak despotizme kayma riskini minimum olan istikrarlı bir hükümet oluşturmayı hedefliyordu. Kuvvetler ayrılığı hiçbir yönetimsel gücün mutlak güce sahip olmamasını sağlamaya yönelikti. Çünkü böylelikle her biri bir diğerinin gücü kötüye kullanmasını engellemeye muktedir olma durumu ortaya çıkacaktı. Montesquieu'nun görüşleri Fransa'daki otoriteler tarafından düşmanlıkla karşılansa da kuvvetler ayrılığı ilkesi özellikle Amerika'da Birleşik Devletler Anayasası'nın temel taşı olarak oldukça etkili olmuştur. Fransa devriminin ardından yeni cumhuriyet için de bir model oluşturmuş ve dünya çapında kurulan demokrasiler anayasalarında üç taraflı yönetimin çoğunlukla bir veya bir diğer şeklini uygulamışlardır ve hala uygulamaya devam etmektedirler. Evet, gördüğümüz gibi görüşleri, düşünceleri kuvvetler ayrılığı kuramı çerçevesinde şekillenen Montesquieu'nun anayasal siyaset ideolojisi ve kuvvetler ayrılığı yaklaşımı çerçevesinde bir düşünce örgüsüne sahip olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede bu düşüncelerinin bir neticesi olarak kendisinden sonra, ölümünden sonra bu bağlamda önemli gelişmeler olmuştur. Örneğin 1787 yılında Amerika Birleşik Devletleri Anayasası Philadelphia'da kabul edilmiştir. Yine 1789-1799 yıllar arasında 10 yıla yayılan bir süreçte Fransız devrimi ile eski monarşinin ve kilisenin yerini seküler bir cumhuriyet yönetimi almıştır. Ve bunun ardından 1856 yılında yine ülkedaşı olan Alexis de Tocqueville Eski Rejim ve Devrim isimli kitabını yayınlayarak bu Fransız monarşisinin hikayesini ayrıntılı bir şekilde analiz etmiştir. Evet, bu çerçevede sonuç olarak kuvvetler ayrılığı kuramının babası olarak nitelendirebiliriz Montesquieu'yu ve bu videomuzun sonunda onun güzel bir sözüyle sizi baş başa bırakarak videomuzu, içeriğimizi tamamlayalım. Şöyle diyor Montesquieu: bir ülkede yalakalığın getirisi dürüstlüğün getirisinden fazla ise o ülke batar. Burada özellikle yasama, yürütme ve yargı erkleri arasında gerçek anlamda anayasal bir siyaset gereği kuvvetler ayrılığı uygulanmazsa ve herkes birbirine yalakalık yapmak suretiyle siyaset yapmaya kalkışırsa bunun o ülkenin batışına giden bir yol olduğuna dikkat çekiyor Montesquieu ve Montesquieu videomuzda burada bitirmiş oluyoruz. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum değerli siyaset bilimi dostlarım.